Bugün döner efsanesi oynayacaktık ama fikirler değişti arkadaşlar. Hani diğer bir videoda döner efsanesi videosunun devamı geleceğini söylemiştim. Ama o artık yarın olacak çünkü yumurta açılışı yapacağım. Evet arkadaşlar, hiç böyle bir şey yapmıyordum. <laughs> Hey, yumurta. Her neyse, başlamadan önce abone ve like atmayı unutmayın. Bakın böyle şeyler, yumurtalar var. Bunlarda epik şans falan diyor. Bunda daha çok epik şans çıkmış. Tamam, bunu deneyelim. Aa, ne yapıyoruz? Aha. O ne lan? Oha. Oha. Ya. Ah, diğer tarafta. İlk önce burayı çıkartıyoruz. Ve çekişte vuruyor muyuz? Ben yeseydim ya. Pembiş pembiş. Ben bu çikolatayı yemek istiyorum. Aha, bu ne? Aha. Aha, oyuncak açtık. Lan. Bu oyunu ben çok sevdim arkadaşlar. Bu oyunu 5 kez oynanır ha. Bu ne? Zeus. Zeus katran. Bak. Gözlerini yapalım. Ne yapıyor? <laughs> Ne yapıyoruz oğlum biz ya? Maske takalım Zeus'umuza. Zeus mu bilmiyorum. Sonra karnına yok lan. Karnına yumruk yapıştıralım. Sonra yumruklar olduğunu ifade edelim. Evet. De. Oy. <laughs> Yumruklar olduğu için maske takıyor ya. Hi hi. Aa, bu ne? Oha. Lan dur. Ya. Bunu deneyeceğiz. Bunun şansı daha azmış ama. Bunu açıyoruz. Anladım abi oyunu ya. Gerçek hayatta bunu yiyoruz bu arada. Yani hepsini böyle şey ağzımıza atmıyoruz da. Böyle bir tane ısırık alıyoruz. İçinden yumurta çıkıyor böyle. Bak şimdi. Bu ne? Kaptan Yeşil Adam. <laughs> Kaptan Yeşil Adam. Nasıl bir böyle sözcük tutturdum. Oo, yıldız. Ha, böyle yamuk. Yani kalkana yapıştıracağız. Al. Ama çok efsane bir şey oldu. Böyle üzülüyor gibisin ama merak etme, sen şeyin etiketlerini değiştireceğiz. Aha. Açılacak.
Döner efsanesi başka bir gün çekilecek arkadaşlar. Bu videodan sonra belki de çekerim ya. Evet. Arkadaşlar, bu ne be? Böyle ilginç birisi oldu ama. Neyse. Evet arkadaşlar. Flash turuncu adam. Ya uyduruyorum sürekli ama bu böyle düz olursa düz. Uğur böceği sineklik. Aha. Çok güzel oldum be. Sinek yasak tabelası tutuyorsun gibi. Ha ha. Bir kahramanları bitirelim. Aha aha aha. Kutsal. Ne alaka? Neyse, bunları açmaya devam edelim. Ve telefonum şarjda da. Aa, bu arada bizde yastık var, bir dakika. Yok, kafama takmalık bir yastık. He. O daha rahat oldum be. Tabii siz şu anda görmüyorsunuz ama yüzümü görseniz. Tabii yüzümü de oho. Kaç abone de çekeceğim. Bu arada bende bir tane adam var, tamam mı? Optifan diye. Gitmiş bana yorum atmış. Arkadaşım mı bilmiyorum ama onunla bir anım var mı bilmiyorum. He, herhalde şey. Yani Optifan diye bir arkadaşım yoktu ama şey böyle herhalde. İnşaatımıza gelmişti bir tane. 4E sınıfı bizim böyle ilkokulda. O mu acaba ya? O mu bana yorum atmış? Ben ona kanalımı göstermiştim. Kanalıma girmiş olabilir. Doğru, çok merak ettim ha. Yoksa arkadaşım mı ya? Seninle video çeker miyiz falan diyordu ama. Neyse. Ama benim o arkadaşım video çekebiliyor muydu ya? Ya öyle bir arkadaşım var mıydı zaten benim? Neyse. Optifan. Bu videoya yorum atarsan sana çekiliş yapacağım bedava. <laughs> Tamam tamam. Ama ben çekiliş yapmayı bilmiyorum. Öyle bir sıkıntı var. Brawl Stars çekilişi yapsam aslında bilmiyorum. Oha bak, bu çok havalı bir şeymiş böyle. Ben bunu tam böyle ne yapacağız biliyor musun? Tam böyle göğsünden böyle yaralanmış he. Çok güzel oldu be. O robot. Kahramanları bitirdik. Aha. Şimdi bu ne? Bu yumurtaya geçtik artık. Mango mu bu? Mango, mango, mango. Ya. O katanayla kesiyoruz bu arada.
O çok rahatlatıcı değil mi? Bak şimdi. Ses mükemmel. Yine yıldızlardan mı açacağız? Hadi. Sandık. Sandıktan da büyücü. Kutsal. Dayı çıktı. Kutsal dayı. Aha bak. Doink. Doink. Şuraya da bir tane. Hayır, bıyığına karga yapalım. Of, çok efsane bir şey oldu be. Karga bıyıklı aslan dede. <laughs> Oha bir dakika, burada kara şeyler var. Minecraft mı bunlar? Oha, Minecraft şeyleri var herhalde. Anladım ben abi. Neyse, mangolardan devam edelim. Mango, mango, Sese bakar mısınız ya, bak şimdi. Şak. Ve içinden yine büyücü dede çıktı ya. Dede sen çok çıktın ama ya. Bak yine aynı topçu var elinde. Fark ettiniz değil mi? Yeşil, onda da yeşil bir tane asa var. O bak bunlar çok güzel gözüküyor bu dedeye. Luffy'de vardı bunlar değil mi? Mavi mavi böyle kimono üstünde böyle. Kimono tişörtü kızlar giymez mi lan? Oğlum kimonoyu kızlar giymez mi lan, Japon kızlar? Japon diyorum da anime kızı yani. <laughs> Oğlum biz daha neye geçmişiz? Hangi yumurtaları açıyoruz ya? Teker teker açmak da çok sıkıcı. Bak sesi dinleyin. Çok rahatlatıcı ulan. Lan çok rahatlatıcı. <laughs> O kadar rahatlatıcı ki. Lan. Ha. Aha bak anime kızı büyücü. <laughs> Anladım abi ben, bu anime kızı büyücü. Ama bu kadar büyük yüzü var ki. Baksanıza abicim ya. Abi çok kötü oldun ya. Bir de şu üstüne bir resim yerleşir mi? Miau. <laughs> Hiç uymadı. Bir dahakine şey arkadaşlar, bunu açacağım ya. Vallahi oğlum böyle teker teker de ilerlemek çok sıkıcı ya. Aha kardan adam. Bu ne oğlum? Aha. Tık tık. Kartopu oynayalım senle.
Al alın. Heh. İşte Open the Toy Box. Hop açtık. Aha bu ne? Kurabiye adam. Hı. Krem şanti. <laughs> Bu böyle şey ama arkadaşlar krem şantilerden böyle şey yap değil mi? Yok yapabiliyor olmadı buna. Yerine şöyle bir şey verelim. Hı. Çok güzel oldu be. Bir de bunu açacağız. Hı. Oo. Bakın dinleyin. Bakın şimdi. Of çok güzel. Çok güzel abicim bunun sesi. Öf, neyse açalım. Ve şimdi arkadaşlar ne çıkacak? Oğlum bu ne? Çok çok boş bir şey çıktı. Bu ne oğlum? Yılbaşında böyle bir şey mi çıkar ya? Şapka tutuyor. Sihirbazcı. Sihirbazcı ya. Böyle sihirbaz şeyinden de böyle tavşan çıksın. Oy. Ne güzel. Oğlum bu sihirbaz mı lan? Ben bunu şey sandım. Christmas. Oh, Halloween. Halloween. Aa! Lan bu ne? O. Uy. Uy. Bu ne oğlum? İğrenç bir şey. Aha. Aha. Aha aha. Yarasa adam. Yarasa adam çıktı arkadaşlar. Batman çıktı. Batman'i şekillendireceğiz. Ama Batman'in böyle gözü mü oluyor? Vay be. Ama bunlar hiç uymuyor ya diğer etiketler. Aha. Aha aha. Minecraft, Minecraft. Minecraft, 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 Minecraft. Karda adamın niye bu kadar uzun bir burnu var? Havuç var diye mi? Tamam da havuç buruna gelmez ki. Gözlere gelir. Çünkü gözleri daha sağlıklı olurmuş. Hı. Tık tık. Ellerini de patlattık. Patlattık, patlattık, patlattık.